Size ömür versin kuzum, bize de yeter. Siz de yaşayın, biz kazana, biz pek çok yaşadık. Pek çok dua ettik. İnşallah kabul olur. Türkiye'mize zenginlik versin, düzgünlük versin, kıtlık vermesin. Ölçek etmesin yavruların Allah'ın yarattığı kulları. Kötülere yol vermesin. Allah o silah atanlara, adam öldürenlere ya Rabbi merhamet ver Allah'ım.
Amin.
Tabip Allah, sultanım, ya Rabbi sultanlarım, yardım et kuzularıma. Sen bilirsin, günlerini güzel ver ya Rabbi. Ömürlerine ömür bereketi, keselerine halletmeyen bereketi ya Resulallah.
Bir yaratmış Allah tüm insanları, ayrılık insanın sözünden olur.
Hoş geldin, sabah geldin. Sabahlar gittin, sabahlar götür kuzum.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Zeynep ebe.
İyi misiniz, iyi mi? Memleketiniz iyi mi, kendiniz iyi misiniz? Canım ömrünüz gününüz çok olsun. Siz sağ bizdeyiz. Allah uzun ömür versin kuzularıma, kardeşlerime. Biz bir ananın evladıyız. Dört başımız kardeşti. Sana kardeş versin, ömür versin, eskere gitsin, anasıyla babasıyla versin. Allah salhıntıdan korusun, ateşten korusun. Gelecek belalar, görünmez kazalar, hür kızları, sultanım korusun ya Rabbi. Sultanlarım korusun.
Amin. Amin ebe.
Amin. Ya Rabbi, ya Rabbi. Memleketimizi ya Rabbi, sen koru ya Rabbi. Her beladan, her kazadan ya Rabbi. O kavga eden yerleri koru, kısmetini ver, terk etti, durku dost kavgaları. Ya Resulallah'ım, zıyık zıyık. Biz burada mahvoluyoruz, onlar orada açlık çekerken ya Resulallah yediklerimizi onlar soracak Allah'ım.
Amin. Ağzına yüreğine sağlık.
Sana da sağlık, size de sağlık.
Ebe sağ olasın.
Ya Rabbi kavga kalaba vermesin memleketimize, Allah'ım göstermesin. Onları da terk etsin de gali ya Resulallah, gücün yeter senin. Sen ne olsa yapan ya Rabbi, kut ya Rabbi, kötülere izin verme. İyilere ömürü, gününü, yılını, bereketini, kısmetini ver ya Resulallah. Beni sen çekmiştin, oyna beni unutmuşlardı, sana dua ediyorlar. Allah razı olsun, biz de yine çok olduydu unutalı, görmeyeli. Allah bize gösterdi. Allah ona da ömür versin diye sana dua ediyorlar kuzum. O topal hacca şeyimiz kalmadıydı.
Amin amin.
Filan eriştiremediydik. Allah o kuzumuza diyorlar senin için Hicazlara gitsin, Kabe'lere gitsin. Eyvallah böyle bana telefon ettiler.
Ne mutlu, ne mutlu.
Bize gösterdi diyorlar, gitti de diyorlar.
Allah razı olsun.
Ta iyisin diyorlar, kötü değilsin diyorlar. Elin yüzün buruşmamış, ita buruşacak mı dedim. Kabak yine kendini düve göstermiş. <laughs> Beni öyle gösteriyorlar. Ufak, kendim ufak eridim. Möyneklerime basıyorum. Yürüyemiyorum.
Ya işte yaş yaş kaç oldu? Yaş bayağı oldu.
Yaş geçti, eğer olsun yüzüne geçti. Ta küçükten bildiklerim kocamış ya.
Maşallah maşallah.
Ha, hep öyle diyorlar, hep öyle.
Yüzü geçtin ya o zaman. yüz bir yüz iki falan olmuştur.
Oldu. Oy. Tabii ben küçükken onları gördüm.
Allah sağlık sıhhat versin.
Onlar kocamış, ben gibi olmuş. Ben durup dururum. Oo, oh, kuzularım. Gurbetlerde Allah koyurmasın. Allah ömrünüze ömür bereketi versin. Sultanlarım korusun ya Rabbi. Peygamberlerim korusun. Sağlığına gidin. Hayırınızı, yılınızı güzel versin Allah'ım. Ömür versin. Komşunla, akrabanla, kardeşliğinle, emsalınızla Allah gününüzü güzel versin. Beş vakit dua ediyor.
Amin. Ağzına yüreğine sağlık.
Hepimizin, hepimizin.
Ebe sağ olasın. Görüşmek üzere.
Siz de sağ olun. Allah ömrünüzü ömür versin. Dert bela tufan vermesin. Allah'ım göstermesin.